Hiç kendine sordun mu? Neden hep yanlış insanlara aşık oluyorum? Belki de bu cümleyi defalarca kez içinden geçirdin. Her seferinde bu kez farklı diyerek başladığın bir ilişkide aynı sona varmak seni yordu. Başlangıçlar hep umut doluydu. O mesajlar, küçük jestler, heyecanlı buluşmalar. Sanki eksik bir parçanı tamamlıyormuş gibiydi. Ama sonra bir şey oldu. Sessizlik başladı. İletişim azaldı. Soğukluk arttı. Ve sen kendini yine tanıdık bir boşluğun içinde buldun. Belirsizlik, endişe, içten içe büyüyen bir değersizlik duygusu. Bu sana yabancı değil. Çünkü bu döngüyü daha önce de yaşadın ve büyük ihtimalle onun öncesinde de. Farklı isimler, farklı yüzler ama aynı kırılma. Bu bir tesadüf değil. Bu bir kader değil. Bu zihninin sana oynadığı eski ama etkili bir oyun. Psikolojide buna şema kimyası diyoruz. Yani çocukluğunda öğrendiğin duygusal kalıpların seni bugünkü ilişkilerinde tanıdık acılara çekmesi. Çocukken sevgiyi hak etmek için çaba harcaman gerektiğini öğrendiysen, büyüdüğünde de sevgiyi hak etmeye çalışırsın. Bu çaba seni duygusal olarak mesafeli, ilgisini esirgeyen, seni hep sınayan insanlara yönlendirir. Çünkü tanıdık olan güvenli gelir. Sağlıklı olan değil ve sen sevgi sandığın o eski yıkımı tekrar tekrar sahneye koyarsın. Mesela birini tanırsın, başta seni dinliyordur, ilgileniyordur, içinde bir kıvılcım yanar ama zamanla değişir, geri çekilir, susar, mesafelenir. Ve sen daha çok konuşursun, daha çok beklersin, daha çok çabalarsın. Bu senaryo sana tanıdık geliyorsa nedeni basit. Onun suskunluğu senin çocukken içinden gelen ama kimsenin duymadığı o sesin yankısıdır. O kişide gördüğün şey sevgi değil, geçmişte alamadığın onayın bugünkü hali ve onu kazanmak senin için yalnızca bir ilişki kurmak değil, kendini kanıtlamaktır. İçten içe hep şu düşünce vardır. Eğer bu kişi beni severse ben yeterliyim. Ama o kişi çoğu zaman seni sevmez ya da sevgisini göstermeyi bilmez ve sen bir kez daha yıkılırsın. Ama ilginçtir, kopamazsın. Çünkü bir yanın hala onun seni sevmesini bekler. O sevgi gelirse tüm acıların anlam kazanacakmış gibi gelir. Ama o sevgi genelde gelmez. Ve sen bir kez daha içindeki değersizlik hissine teslim olursun.
İşte bu döngü sadece seni tüketmez. Aynı zamanda sağlıklı olanı da reddetmene neden olur. Seni gerçekten seven, ilgisini açıkça gösteren biri karşına çıktığında huzursuz hissedersin, güvenemezsin. Bu kadar iyi olamaz dersin. Çünkü senin için sevgi acıyla eşleşmiş ve acı çekmediğin sürece gelen sevgiyi sahte sayarsın. Bu yüzden gerçek olanı geri itersin ve seni yoran kişiye bağlanırsın. Oysa bu tekrar senin suçun değil. Bu senin öğrenilmiş ilişki modelin ve bu modeli değiştirmek için önce fark etmen gerekiyor. Fark et ki kendine kızmayı bırak. Fark et ki kendini suçlamaktan vazgeç. Fark et ki geçmişte yazılmış senaryoları bugünün ilişkilerine taşımaktan özgürleş. Çünkü sen böyle olmak zorunda değilsin. Gerçek sevgi sessizdir, kanıt istemez, sınava sokmaz. Sadece kalır ve iyileştirir. Sakinlik sıradan olmak değildir. Huzur sıkıcı olmak hiç değildir. Sevgi kendini yıpratmak değildir. Bu yüzden şu soruyu dürüstçe sorman gerekiyor. Gerçekten bu kişiyi mi seviyorum yoksa onun bende uyandırdığı tanıdık boşluğu mu? Eğer bu boşluk senin geçmişten getirdiğin bir yara ise artık o yarayı başka insanlar üzerinden kapatmak zorunda değilsin. Çünkü sen eksik değilsin. Sen sadece eksik bırakılmış bir hikayenin içindesin ve o hikayeyi yeniden yazma gücün var. Gerçek sevgi seni eksiltmez. Kendin gibi olduğunda bile kalır. O yüzden artık yorulmana gerek yok. Artık savaşmana gerek yok. Artık yeterli miyim diye sormana gerek yok. Çünkü zaten yeterlisin. Bu döngü kaderin değil. Bu sadece zihninin yıllar önce yazdığı ama artık sana hizmet etmeyen bir senaryo. Şimdi gel bu duygusal döngünün bağlanma stilleriyle nasıl birleştiğini ve neden özellikle kaçıngan ya da tutarsız kişilere çekildiğini birlikte inceleyelim. Bazen kendine şunu sorarsın. Neden hep aynı tip insanlara çekiliyorum? İlk başta anlamazsın ama sonra bir bakarsın farklı yüzlerde hep aynı mesafeyi, aynı suskunluğu, aynı geri çekilişi yaşıyorsun. Bu bir tesadüf değil. Bu çocukluğunda öğrenilmiş bağ kurma biçiminin bugünkü ilişkilerine yansıması. Psikoloji buna bağlanma stili diyor ve her stilin seni götürdüğü duygusal bir rota var. Eğer çocukken sevgiyi kazanmak için sürekli tetikte olman gerektiyse, büyüdüğünde de ilişkilerde hep hazırda beklersin.
Karşındaki kişinin ruh hali, ilgisi, sevgisi hep bir sınav gibi gelir. Bu seni kaygılı bağlanmaya itebilir. Bir mesajın gecikmesi, bir bakışın değişmesi seni darmadağın edebilir. İçinden şu geçer, yine mi aynı şey olacak? Biri uzaklaşmaya başladığında içindeki çocuk yeniden uyanır. Lütfen gitme diye fısıldar ve sen daha çok verirsin, daha çok beklersin, daha çok yorulursun ama hiçbir zaman yeterince sevildim duygusuna ulaşamazsın. Çünkü sevilmeyi değil, kalmayı başarmaya çalışıyorsundur. Bir de kaçıngan bağlanma var. Onun hikayesi daha sessiz ama bir o kadar da sancılı. Yakınlık senin için tehlike gibidir. Çünkü yıllar önce duyguların bastırıldıysa şimdi onları açmak seni çıplak bırakır. Biri seni anlamaya çalıştığında, seni görmek istediğinde içinde garip bir huzursuzluk başlar. Çok mu üstüme geliyor? Beni denetlemeye mi çalışıyor? Ya beni terk ederse? Ve tam bu anda en çok sevilmeye ihtiyaç duyduğunda duvar örersin. Soğursun, geri çekilirsin. Sonra da kendi kendine dersin ki zaten kimse beni anlamıyor. Oysa seni anlamaya çalışan biri vardı. Ama sen izin veremedin. Çünkü duygularına yaklaşan herkesi geçmişte seni inciten biriyle karıştırdın. İşte tam da bu yüzden kaygılı biriyle kaçıngan biri birbirine çekilir. Biri hep kalmak ister, diğeri hep gitmek. Biri bağlanmaya çalışır, diğeri kopmamaya. Ve bu yorucu bir duygusal dansa dönüşür. Uzaklaşır, yakınlaşır, kırılır, susar, tekrar başlar ama kopmaz. Çünkü bu iki insan birbirinde geçmişin izini bulmuştur ve tanıdık olan artık bir konfor değil, eski bir yara izidir. Belki iyileşmiştir ama hala dokununca acır. Bu yüzden o kişi geri döndüğünde mantığın sessizce geri durur ama kalbin hala o sesi tanır ve yine belki bu kez olur dersin. Oysa artık o sesin nereden geldiğini biliyorsun. Gerçeği fark ettiğin an bitiş gibi gelir ama aslında ilk kez özgürleştiğin andır. Çünkü bu döngüyü kırmak için önce onu tanıman gerekir. Kaygılıysan artık şunu fark etmelisin. Senin sevgiye açlığın aslında geçmişte duyulmamış bir sesin çığlığı. O çığlıkla savaşmak yerine ona kulak verebilirsin. Ben buradayım demeyi öğrenebilirsin. Karşındaki seni seçmediğinde yıkılmak yerine senin zaten görülmeye değer olduğunu fark edebilirsin.
Kaçıngansan yakınlıktan korkmak seni kötü yapmaz. Bu sadece geçmişte öğrendiğin bir korunma şekliydi. Ama artık o korunmaya her zaman ihtiyacın yok. İnsanlara alan tanımakla duvar örmek farklıdır ve sen bu farkı yavaş yavaş öğrenebilirsin. Zihnin sana yıllar boyunca ya giderse dedi. Ama artık o soruyu giderse de ben kalabilirime dönüştürebilirsin. Sevgi bir savaş alanı olmak zorunda değil. Ne kendini kanıtlaman gereken bir yarış, ne de sürekli tetikte kalman gereken bir sınav. Gerçek sevgi sessizdir. Sakinliğiyle iyileştirir, yarış başlatmaz, sınav yapmaz ve bu sevgi önce kendine gösterdiğin sevgiden geçer. Kendine bakışını değiştirdiğinde ilişkilerin de değişmeye başlar. Çünkü sen artık sevgiye aç değil, sevgiye hazır biri olursun ve işte o zaman seni tüketen değil, seni tamamlayan ilişkiler gelir hayatına. Bu kolay değil, evet, ama mümkün. İlk adım suçlamayı bırakmak. Ne kendini, ne geçmişini, ne de seni anlamamış insanları. Çünkü bu bir suç değil, bu bir öğrenme ve sen artık büyüyorsun. Acıyla değil, farkındalıkla, susarak değil, ifade ederek, kaçarak değil, kalarak ve en önemlisi geçmişi tekrar ederek değil, onu şefkatle geride bırakarak. Belki hala bir yanın o eski tanıdık döngüye dönmek istiyor ama diğer yanın artık başka bir şey arıyor. Huzuru. Ve bir gün o huzur geldiğinde onu hemen tanıyacaksın. Çünkü ilk defa kendin olmaktan korkmadan ve savaşmadan sevilmiş olacaksın.